Rüzgar. Bugünkü videomda size bazı admin hilelerini yap- yapmaya çalışacağım. İlk hilemizle başlayalım. İlk önce bir hızlanmak için bir şey yapalım. Uçalım. Fly M yazarak arkadaşlar uçabilirsiniz. Uçmaya aldık şu anda. yüzde yirmi uçalım. Uçalım. İkinci hilemiz. İkinci hilemiz. Birisini mi dondurmak istediniz? İyice durun. Ice yazın. Ice yazıp istediğiniz karakterin şeyini, ismini yazın. Ben Jose'yi yazacağım. Evet, Jose katı gönderdim arkadaşlar. Şu anda dolması gerek. Nerede o? Nerede dondun? Arkadaşlar alırdım ama oyun için gereksiz diye almıyorum. Yoksa böyle admin oyunlarında falan çok Game Pass alıyorum. Gereksiz oluyor yani. Gelin. Gelin şuradan en çok sevdiğim şeyle oynayalım. Dur ayakta. Şuradan uçan alıyı alalım. Çok kullanılırım kendisine. Kim öldürdü oğlum beni? Hemen cicik gidelim. Lan bir çekilin, bir durun lan, bir durun. Aa, aldım. Uçabiliyorum ama bunu neden kullandığımı bilmiyorum. Eğlenceli oluyor yani. Uya dıkşın dıkşın. Şimdi fly me yaptık. Lan bir dur. Uçayım mı ben? Lan nasıl uçamadım? Allah belanı ya, ben nasıl yapacağım? Hemen cicik yazalım.
Kendimize sword da alalım. Böyle yazalım. Sword'umuz da gelsin. Böyleleri bilmeyenler olursa istesinler. Açıklama kısmında verebilirim. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız on bin like geçersek kutlama günü gelecek. Fest'te yazalım arkadaşlar. Arkadaşlar kopyalamayı alalım mı Roblox? Kim beni dondurdu ya? Alo. Kim beni dondurdu? Kimse. Lan ne oldu? Oyunu çökerttim. <coughs> Arkadaşlar böyle videoların daha fazla gelmesi için abone olup Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. Bu arada Instagram linki aşağıda bulunmaktadır. Nereye gidiyorum oğlum ya? Evet. Hemencecik insan değiştirmeyi alalım. Lan dur dur dur. Nerede oğlum? Bulamadım. İnsan değiştirme. Aa şuradaymış. Buldum sonunda. Tak. Nerede? Geldi mi? Alayım. Arkadaşlar genellikle videolarımı bilgisayardan çekiyorum. Bu sefer tablette oynuyorum. Aa şunu kopyalayalım mesela. Hat. Oğlum arkadaş. Bu ne oğlum? Uçayım da zombiler bana gelmesin. Tepeye çıkalım. Kim beni havada dondurdu ya? Uçalım iyice. Bakalım arkadaşlar bu adamın sırtındaki paralı mı? Evet bu. O koronavirüsünden kurtulmak için neler almış? Tamam. Arkadaşlar böyle videoların daha fazla gelmesi için abone olup like atmayı unutmayınız. Sizin için daha fazla günde iki video yetiştirmeye çalışacağım. Bye.